Ash of War lokasyonundayız arkadaşlar. Mesmer Soldier Ashes. Haritada Fort Reprimand'ın şu alt kısmındayız. Bodrumlardan geçerek buraya geldim. Ana şeyden bakayım, buradan tarif edebilecek miyim? Şuradan bir yukarı çıkayım belki. Ay, üçgene tıklamak için şey gitti, olsun. En azından aldığımızı gördünüz. Nasıl tarif ederimin peşindeyim. Çünkü ne olduğunu bilmeden buraya geliyorum. Bir daha geri dönüp ana mekanda mıyım? Heh, oraya gitmek için şu karşıdaki kuyunun içine atlıyorsunuz. Tersten gidiyoruz biz. Buradan kuyunun içine atlıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Adam geliyor büyük, elinde şey olan. Şu indirdiğiniz. Sola dönüyorsunuz. Merdivenden buradan o mezarlığın oraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da Ash of War'ı alabilirsiniz. Lokasyonu bu şekilde, bu şekilde elde edebilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim.